Merhaba arkadaşlar. A Y T Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. Derişim birimleri bir. Birinci soru. Kütlece yüzde on altılık beş yüz gram şekerli su çözeltisinden çökelme olmadan yüz gram su buharlaştırılıyor. Buna göre oluşan çözelti kütlece yüzde kaçlık olur? Arkadaşlar burada beş yüz gram yüzde on altı bölü yüz çözünen seksen gram olur. yüz gram su buharlaştırıldığında M çözelti dört yüz gram kalır. Dolayısıyla yeni ulaşan çözeltinin kütlece yüzdesi seksen bölü dört yüz çarpı yüz. Şöyle şu iki sıfırı götürelim. yüzde yirmilik olur. Cevap B seçeneği olacak. İkinci soru. Kütlece yüzde yirmilik dört yüz gram şekerli su çözeltisine yüzde yirmi beşlik iki yüz gram şekerli su çözeltisi ekleniyor. Oluşan bu çözeltiden çökelme olmadan yüz gram su buharlaştırılırsa son durumda çözelti kütlece yüzde kaçlık olur? Şimdi toplamda altı yüz mililitre çözelti var. yüz mililitre buharlaştırıldığında M çözelti son durumda beş yüz gram olur. yüzde yirmilik dört yüz gramda çözen miktarına bakalım. dört yüz çarpı yirmi bölü yüz, seksen gram çözünen var. iki yüz çarpı yirmi beş bölü yüz, bu da elli gram çözünen var. O zaman M çözünen toplam yüz otuz gram olur. O zaman son durumdaki çözelti kütleci yüzdesi yüz otuz bölü beş yüz çarpı yüzden şu iki sıfır gitti. yüz otuz bölü beşten yüzde yirmi altılık olur. Cevap B seçeneği. Üçüncü soru. T santigrat derecede hazırlanmış çözeltiler için yargılarından hangileri doğrudur? Kütlece yüzde yirmilik yüz altmış gram tuzlu su, kütlece yüzde on altılık iki yüz gram şekerli su. bir. Çözünen madde miktarı bir eşittir ikidir. Hemen yüz altmış çarpı yirmi bölü yüz. Birincisinde otuz iki gram çözülmüş madde. İkincisinde on altı çarpı iki yüz bölü yüz.
Yine otuz iki gram madde çözülmüş olacaktır. Doğru. iki. İkinci kaba sekiz gram şeker ilave edilirse kütlece yüzde derişimi eşit olur. Arkadaşlar ikinci kaba sekiz gram şeker ilave edilirse çözelti derişimine bakalım. otuz iki artı iki bölü iki yüz artı sekiz olur. Çarpı yüzden kırk bölü iki yüz sekiz çarpı yüz. yüzde yirmilik olmaz arkadaşlar. Yanlış. üç. İçerdikleri su miktarları iki büyük birdir. Şimdi her ikisinde otuz ikişer gram çözünen madde var. Burası iki yüz gram şekerli su. Burası yüz altmış gram şekerli su olduğuna göre ikideki su miktarı daha fazladır. Doğru cevap C seçeneği olur. Dördüncü soru. Kütlece yüzde yirmi üç yüz gram X tuzu çözeltisine aynı sıcaklıkta işlemleri ayrı ayrı uygulanıyor. Buna göre yapılan işlemler sonucunda oluşan çözeltilerin kütlece yüzde derişimlerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yapılan işlemler sonucunda çökelme olmamaktadır. bir. Kütlece yüzde kırklık iki yüz gram X tuzu çözeltisi ekleme. Şimdi yüzde yirmilik üç yüz grama yüzde kırklık iki yüz gram ekliyoruz. Hemen bakalım. Bunu da şu formülle yapalım. M bir yüzde bir artı M iki yüzde iki eşittir M son yüzde sonla gidelim. Çözeltiler karıştırıldığında bu formülle hesaplanabilir. Ee, üç yüz çarpı yüzde yirmi artı iki yüz çarpı yüzde kırk eşittir toplam çözelti beş yüz çarpı Y sondan. Buradan iki sıfır, buradan iki sıfır, buradan iki sıfır giderse altmış artı seksen eşittir beş Y son. Burası yüz kırk bölü beş Y sondan yüzde yirmi sekizlik olur birinci durum. yüzde yirmi sekiz. İkinci durumda çökelme olmadan yüz gram su buharlaştırma. Bunu da şu formülle yapalım. Su ekleme, su buharlaştırmada M bir Y bir eşittir M son Y son. Kütlece yüzdesi yirmilik olan üç yüz gramdan biz yüz gram su buharlaştırılırsa son kütle iki yüz gram olur. Y sonu bilmiyoruz. iki sıfır gitti. Bu da Y son yüzde otuzluk oldu. otuzluk yüzde. on gram X tuzu ve kırk gram su ilavesi. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. üç yüz gram yüzde yirmilikte altmış gram çözünen vardı. Biz bunun üzerine on gram X ekledik. Artı on gram çözünen. yetmiş gram toplam çözünen maddem oldu. Dolayısıyla toplam oluşan çözeltinin kütlece yüzdesi yetmiş bölü. Elimde üç yüz gram çözelti vardı. elli gram da suyla birlikte çözünen ve çözücü geldi. üç yüz elli gram çözelti oldu çarpı yüz. Bunu da şöyle yapalım. iki yüzde yirmilik oldu. Yani değişmedi. yüzde yirmilik. Sonuç iki, bir, üç olacaktır. Cevap B seçeneği. Beşinci soru. Öz kütlesi bir buçuk gram bölü mililitre olan kütlece yüzde yirmi beşlik X çözeltisinin dört yüz mililitresinde kaç gram çözünen bulunur? Arkadaşlar D eşittir M bölü V formülünden çözelti hacmim iki yüz mililitre ise kütlesine bakalım. dört yüz mililitre eşittir D bir buçuktan M eşittir altı yüz gram çözeltim var. Kütleci yüzde yirmi beşlik olduğu için yirmi beş çarpı altı yüz bölü yüz, yüz elli gram çözünen olacaktır. Cevap D seçeneği. Altıncı soru. Yukarıda verilen karışımların kütlece yüzde derişimlerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? on gram çözünen kırk gram su, on bölü elli çarpı yüz. Bir dakikada bizi ilgilendirmiyor. yüzde yirmilik. ikiye bakalım arkadaşlar. iki yüz gram su elli gram çözünen elli bölü toplam çözelti iki yüz elli çarpı yüzden. Bu da yüzde yirmilik olur. Buna bakalım arkadaşlar. D eşittir M bölü V'ye bakalım. D bir nokta iki M bölü iki yüzden iki yüz kırk gram çözelti oldu. Çözünen altmış gram. Çözelti iki yüz kırk çarpı yüz. Bu bir bölü dört.
O zaman yüzde yirmi beşlik olur. yirmi beş, yirmi, yirmi, üç büyük bir eşittir iki cevap A seçeneği olur. Yedinci soru. Kışın otomobillerde radyatör suyunun donmaması için antifriz kullanılır. Donmaya başlama sıcaklığı ile su ve antifriz hacimce yüzdelerine ait tablo aşağıdaki gibidir. Hava sıcaklığının gece eksi yirmi beş santigrat dereceye düştüğü bir şehirde kullanılması gereken antifriz ve su miktarları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Eksi yirmi beşe kadar düşme durumuna göre biz hangisini seçmemiz lazım? Şu değerde bir şey seçmemiz lazım. Yani yüzde yetmişlikten daha büyük bir değer almamız lazım. A'daki yüzdelik durumuna bakalım. yüz kırk bölü iki yüz çarpı yüz, yüzde yetmişlik oldu. Eksi yirmi ikiye kadar düştü. B'ye bakalım. iki yüz elli bölü üç yüz çarpı yüz. Şimdi burada ne olur arkadaşlar? Şu ikisi gitti. iki yüz elli bölü üç. Yaklaşık seksen üç olacak arkadaşlar. Dolayısıyla yetmişten büyük cevap B seçeneği olmalı. yüzde yüz olduğuna göre yüz bölü iki yüz çarpı yüzden yüzde ellilik oldu. Kurtarmadı. otuz bölü elli olacak buradaki. otuz bölü elli çarpı yüz, yüzde altmış ve sonra otuz bölü yüz elli çarpı yüz, bu da şöyle yüzde yirmilik olacaktır. Cevap B seçeneği olur. Sekizinci soru. Kolonyanın derecesi karışımda hacimce yüzde kaç etil alkol olduğunu gösterir. Ela marketten aldığı kolonyanın üzerinde seksen derece yazdığını ve hacimce de iki yüz mililitre olduğunu görüyor. Buna göre bu kolonyadaki etil alkol kaç gramdır? Hacimce yüzde seksenlikmiş. O zaman seksen çarpı iki yüz bölü yüz, yüz altmış mililitre etil alkol içeriyor. D eşittir M bölü V'den sıfır virgül sekiz eşittir M bölü yüz altmıştan, buradan M eşittir yüz yirmi sekiz gram olacaktır. Cevap A seçeneği. Dokuzuncu soru. Kütlece yüzde kırk altılık etil alkol su karışımında etil alkolün mol kesri kaçtır? Arkadaşlar mol kesri X ile gösterilir. X A eşittir N A bölü N toplam formülde hesaplanır. Kütlece yüzde kırk altılık dediğine göre kırk altı gram etil alkol elli dört gram su olur. Etil alkolün mol kütlesi kırk altı olduğuna göre bu bir mol. Suyun mol kütlesi on sekiz olduğuna göre elli dört bölü on sekiz üç mol. Buna göre yerine koyarsak etil alkolün mol kesri bir bölü dört yani sıfır virgül yirmi beş A seçeneği olur. onuncu soru. kırk beş gram glikozun X gram suda çözülmesiyle oluşan çözeltide glikozun mol kesri sıfır virgül sıfır dörttür. Buna göre X değeri kaçtır? kırk beş gram glikoz bölü yüz seksenden sıfır virgül yirmi beş mol olur. Mol kesri sıfır virgül sıfır dört olduğuna göre kendi molü sıfır virgül yirmi beş, N toplamı bulalım. N toplam eşittir sıfır virgül yirmi beş bölü sıfır virgül sıfır dört, yirmi beş bölü dört. Bu da altı virgül yirmi beş olur. Bunun sıfır virgül yirmi beşi glikoz olduğuna göre N su da altı virgül yirmi beş eksi sıfır virgül yirmi beş altı mol olur. Ee, ilk gram su dediğine göre altı çarpı on sekiz, bu da yüz sekiz gram olacaktır. Cevap D seçeneği. on ikinci ve son soru. Derişim türleri ve sıcaklık arasındaki değişimi gösteren yukarıdaki grafiklerden hangileri doğrudur? Molarite sıcaklıkla azalır. Çünkü sıcaklık artınca hacim artar. Molarite eşittir N bölü V'den hacim artınca molarite azalır. Doğru. Kütlece yüzde derişim sıcaklık değişimi kütle oranını değiştirmeyeceği için değiştirilmez. Molalite de yine çözünenin molünün çözücünün kilogramına oranı olduğu için sıcaklık yine miktarı etkilemediği için bu da doğru olacak. Cevap bir, iki, üç E seçeneği olur. Bu şekilde ikinci testimizi tamamlamış olduk.